Karı koca eşten daha çok şey anlatır. Hatta belki bize unutulmuş bir şeyi anlatır. Sahi biliyor musun neden erkeğe koca, kadına da karı demiş eskiler? Eşim değil, karım o.
Eşim değil, karım o.
Kedilerin eşi olur, terliklerin de. İnsanın eşi olmaz. Bir ömür eşlik ediyor diye mi sevgiliye eş denir? Eşlik etmek yeter mi hem? Fazlasını beklemez mi insan yarinden? Kelimeleri yitirmeseydik anlardık belki evlenecek erkeğe eskiden neden koca dediklerini. Çünkü koca bilge demektir, yüce demektir. Koca demek dağ demektir. Ve ne kadar yüce olursa olsun üstünde kar olmayan dağ eksiktir. Dağların yücesine kar yağar diye kadına da kocanın karı demişler. Bakma şimdi evlenenlerin karı koca ilan edildiğine. Koca ve onun karı olmalıdır aslında. Yani yüce bir dağ olmalı adam. Kar gibi pak ve masum olmalı kadın. Örtmeli ve bir ömür süsü olmalı dağın. Çünkü üşür tepesinde kar olmayan dağ ne kadar yüce olursa olsun yarım görünür. Ne kadar yüce olursa olsun yarım görünür.